Selamun aleyküm değerli takipçilerim. Gülün Ev Hayatı YouTube kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Şöyle kendi ekmeğimizi kendimiz yapalım arkadaşlar. Güzel bir tarifle sizlerleyim inşallah. Buradan hemen malzemelerimizi sayalım. Bir çay bardağı sütümüz var. Bir çay bardağı suyumuz. Şöyle yarım çay bardağı yoğurdumuz var. iki yemek kaşığı sıvı yağımız. E, tatlı kaşığı tuzumuz var ama silme çok dolu değil arkadaşlar. Bir yemek kaşığı şekerimiz. Bir pakette kuru mayamız var. Bunları şimdi şöyle güzelce bir katalım. Suyumuz, sütümüz, şöyle şekerimiz, mayamızı ilave ettik. iki yemek kaşığı sıvı yağımızı, yarımdan az fazla yoğurdumuz var. Burada üç su bardağı unumuzun tamamını kattım. Şöyle tuzumuzu da ilave edelim. Hamurumuzu güzelce yoğuralım. Hamurumuz cıvık oldu. Bir yarım su bardağı da un ilave edeceğim. Hemen şöyle yarım su bardağı da unumuzu ilave ettik. Şimdi hamurumuzu arkadaşlar çıptıra çıptıra güzelce yoğuralım. Çıptırırken görüyorsun, unu da dışına kadar çıptırıyorum ben. <laughs> Hızlı yoğurduğum için. Hamurumuzun güzel yoğrulması lazım ki güzel ekmekler elde edelim. Hamurumuz böyle çıktıkça kendini çekecek arkadaşlar. Cıvık zannetmeyin.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar hamurumuz kendini bayağı bir topladı. Leğenin altına bıraktığı zaman yeterlidir. Şöyle yumuşaklığını da göstereyim. Elimi de yıkamadım bu arada. Yeterli, bunu güzelce mayalanmaya bırakalım. Evet canlar, gördüğünüz gibi hamurumuzun mayası gayet güzel geldi. Hemen şöyle masamın üzerine biraz un atıp hamurumuzu toparlayalım. Şöyle. Biz az kişilik diye ben az yaptım. Eğer nüfus kalabalıksa miktarınızı çoğaltabilirsiniz. Şöyle altı tane ekmeğimiz çıkacak. Mayası çok güzel gelmiş. Fosur fosur hemen kabarıyor arkadaşlar. Görüyorsunuz yuvarlak alırken. Şöyle hafiften una değdirelim, elimize de yapışmasın. Ana bu küçük olmuş. Bunlar Ramazan yesin. Hemen ilk aldığımız hamurumuzu açmaya başlayalım. Kalınını da göstereyim şu şekil. Hamurlarımın hepsini açıp ondan sonra pişirmeye başlayacağım arkadaşlar. Hemen bunu da merdanemizi açalım. Hızlı bir şekilde.
Şöyle elimizle bir iki vurduk mu istediğimiz neticeyi alırız. Gördüğünüz gibi ebatlar hep aynı oldu. Şimdi arkadaşlar hamurumuzu şöyle yuvarlak kabımızın üzerine aldık. Hemen gelelim. Fırınımızı şöyle açalım. Oraya tepsimizin ters tarafını çevirdim. Şöyle hamurumuzu yuvarlak kabımıza aldık. Hemen fırınımın ağzını açtım şöyle arkadaşlar. Fırın tepsimizi ters çevirdim. Onun üzerine koydum. Hemen bir tanesini daha getireyim. Şöyle ters tarafını yapalım ki yapışmasın. Altı tane olduğu için şöyle ikişerli ikişerli pişireceğim. Hatta şöyle sığdıracak elimizle üçerli de iki, iki pişirmede pişiririk. Şöyle bir tanesini buraya getireyim. Üçüncümü de koydum arkadaşlar. Bunun pişme süresi en fazla beş ya da altı dakika. Şimdi ben bunun içine döner aldım. Dönerli ekmek yapacak Ramazan'la. İnşallah yemeğimiz bugün bu olacak arkadaşlar. Ekmeği kendimizden. Dönerimiz hazır. Bakalım kaç dakikada kabaracak. Evet arkadaşlar, yavaş yavaş kabarmaya başladı. Zaten bu bir anda kabarıyor. Pek de güzel oluyor. Vallahi yaparsanız şiddetle tavsiye ederim yapmanızı arkadaşlar. İçine kendiniz istediğiniz gibi köfte de yapabilirsiniz. Ekmek arası köfte. Şimdi onun ortası da kabaracak. Evet, balon gibi şişiyor. Sırada bu var. Bu da kabarmaya başladı. Bu Ramazan'ın küçük olan ön kısma koydum. Evet, davul gibi oldu arkadaşlar gördüğünüz gibi. Hepsi fosurdadı. Şunun kenarda yukarıya doğru kendine topluyor. <laughs> Kabardıkça pek güzel gözüküyor arkadaşlar. Tabii ki kabarmasıyla beraber biraz bunların kızarıp pişmesi lazım. beş altı dakikaya tamamlayacak hamurumuzun pişmesini.
Evet arkadaşlar, pidelerimiz gördüğünüz gibi gayet güzel kızardılar. Hemen şöyle çıkartıp masama koyup tekrardan öbürlerini de çıkartacağım. Hemen şurada soğuya dursun. Evet arkadaşlar, bunlar biraz büyük olduğu için iki tanesini üstüne koydum. Sade ikisini aldı çünkü bunlar bezsi biraz büyüktü. Bir tanesini de en alta koydum şöyle. <laughs> Tekrardan bir taneyle uğraşmayayım diye. Bu da kabarmaya başladı. Şişiyor gördüğünüz gibi. Ama bunlar çok güzel kabardılar. İçlerini çeke çeke güzelce pişsin. Ta içinden gözüküyor arkadaşlar altı falan. Bu da tamamen kabarıyor. Yüzleri güzelce kızarsın. Ondan sonra alacağım inşallah. Az bir kenara kaldı. Şöyle açıp içinde göstereyim. Evet arkadaşlar, pidelerimiz çok güzel pişti. Kıpkırmızı kızardı. Hemen bunları da alacağım. Evet, şöyle göstereyim önce ekmeğimizin arasını şöyle bir keselim. Oh, mis gibi ekmek kokusu var arkadaşlar. İçini gördüğünüz gibi bomboş. Gayet güzel. Hemen şöyle biraz daha kesin. Buraya şöyle domatesimiz, güzelce domatesimizi yerleştirelim. Kuru soğanımızı. Dediğim gibi evde Ramazan'da ikimiz var arkadaşlar. Eşim bile yok, Ankara'da onlar. Ramazan ikimiz sade yapacağım. Ben kendiminkini böyle içi dolu dolu yeşillikli. Marul koymayacağım. Ben şu şeyi çok seviyorum, çiğsini. Karalahananın. Şöyle biraz da döner ilave edelim. Çok koymayacağım. Döner eti de fazla sevmiyorum arkadaşlar. Yeterli bu kadar. Ekmek aramız hazır. Beğendiyseniz kanalımızda kalın. Kanalımıza abone olursanız sevinirim değerli takipçilerim. Allah hepinizden razı olsun. Hoşça kalın.